Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Kasım ayı fırsatları özelinde yakalamış olduğum bazı kamp malzemeleri ürünlerini bir araya getirdim. Onları aktarmaya çalışacağım. İşte hem Black Friday hem de Türkiye'deki diğer Kasım kampanyaları ile birleştiğinde ben ortaya güzel bir liste çıktığını düşünüyorum kendi adıma açıkçası. Ve listeyi de aslında buna göre oluşturdum. Zaten detayları anlatacağım. Bir taraftan da ekranda görebiliyorsunuz şu anda. Şimdi öncelikle videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz eğer, çok sevinirim. Şöyle bir istatistik gördüm. Videolarımı izleyen kişilerin %75'i kanala abone değilmiş. Umarım bir gün sizler de kanala abone olmayı tercih edersiniz diyerek hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle elimde bir listem var. Bu listede ana kamp malzemeleri, ürünleri bulunuyor. Bir de opsiyonel olarak eklemiş olduğum bütçenize bağlı bir liste bulunuyor bu tarafta. Ana malzemeler nedir? Çadır, uyku tulumu, met. Bunlar bizim için olmazsa olmaz kamp yapmak isteyen kişilerin mutlaka edinmesi gereken 3 ana ürün diyebilirim. Diğer taraftan da elbette kamp mutfağı için kullanmamız gereken işte tencere, tava ve tabak gibi ürünler bulunuyor. Bardak bizim için yine önemli bir ürün burada. Ve diğer iki ana ürünümüz de birisi bıçak, birisi de fener. Bu kafa lambası da olabilir, normal el feneri de olabilir bu tarafta. Şimdi elbette çadırla başlamamız gerekiyor. Bir barınma ihtiyacıyla başlamamız gerekiyor. Ürüne geçmeden önce ben burada şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Piyasada elbette çok ucuz ürünler bulunuyor. Yani işte 500 liraya da kamp çadırı mevcut internet özelinde veya işte kendi çevrenizde incelediğiniz outdoor mağazalarında 500 liraya, 600 liraya, 700 liraya kamp çadırı bulmanız mümkün. Ama bunlar ne kadar işinizi görür? İşte özellikle yağmurlu ve kış aylarında soğuk bölgelerde ne kadar size fayda sağlar orası tartışılır. Ben bu yüzden burada seçtiğim üründe 4 mevsim kullanabileceğiniz, içerisine gerekirse çok soğuk yerlerde bir soba kurabileceğiniz bir ürün seçtim. Zaten şu an önümde açık olan listede de görebileceğiniz gibi bizim ana bütçemizin yaklaşık %60'lık, %65'lik bölümünü çadır oluşturuyor bu tarafta. Şimdi hemen ben bir ürünü sizlere göstermek istiyorum. Bu ürünü Amazon.com.tr üzerinden tespit ettim. Bir süredir zaten benim de takibimde kendisi. Hem işte YouTube inceleme videoları olsun hem de Amazon'daki yorumlar olsun oldukça başarılı bir ürün. Hem Türkçe yorumlar var burada. Hiç olumsuz bir yoruma rastlamadım. Yurt dışı yorumlarında zaten yine aynı şekilde minimum 4 puanı var. O kırılan puanlar da çok küçük nüanslardan karşımıza çıkıyor.
Burada da zaten işte 13 Kasım 2023 tarihinde, yani yaklaşık 5 gün önce yapılmış bir yorum mevcut ve yorumda da zaten çadırın kurulu halini görebiliyorsunuz. Şu alan baca alanı, işte içerisine soba kurduğunuzda baca buradan çıkış sağlıyor diyebilirim. Şöyle ürüne bir bakalım öncelikle. Ürünün 2 kişilik modeli var. 2 kişilik modeli 2069 TL ve 4 kişilik modeli var. Yeşil modeli 3200 TL. Gümüş olarak nitelendirdikleri modelde 2695 TL. Bunlardan ikisinden birini tercih edebilirsiniz elbette. Ama gümüş biraz daha böyle açık renkli olduğu için hem dikkat çekebilir hem de çabuk kirlenme olasılığı karşımıza çıkabilir. Ben o yüzden burada 4 kişilik 3200 TL olan green, yani yeşil modeli tercih etmeyi uygun gördüm kendi adıma. Bu ürün 4 metrelik bir genişliğe tam kurulumda sahip. Bu tam kurulumda şu oluyor. İçerisindeki direği maksimum seviyede diktiğiniz anda zaten o aslında tam genişliğine erişmiş oluyor. 2 metrelikte bir çadırın yüksekliği bulunuyor burada. Şöyle baktığımızda çadırın iki tarafta kapısı bulunuyor. İşte kapıları açtığınızda böyle bir ortam karşımıza çıkıyor. Kapalı hali 45 santim uzunluğunda ve 13 santimde bir total genişliğe sahip bu ürünün ve 2.2 kilogramlık bir ağırlığı bulunuyor. Paketin içerisinde bir adet direk, 16 tane kazık bulunuyor. 8 adet de su geçirmez germe ipleri yer alıyor ve bir adet de burada baca çıkışı alanı yer alıyor diyebilirim. İşte içerisindeki direğe, yani fenerinizi, lambanızı asabiliyorsunuz. İşte gerdirme yerlerinde ekstra güçlendirilmiş alanlar ve çıkıntılar mevcut, rahat bir şekilde gerdirebilmeniz için. Bu ürünün fiyatı şu an Amazon'daki %5'lik kampanya ile birlikte %5 indirim uyguluyor. İthalat ve vergiler dahil 3200 TL. Siz bütün ödemeyi Amazon'a yapıyorsunuz. Amazon'da bütün gümrük işlemlerini kendisi gerçekleştiriyor bu tarafta. Ve işte yaklaşık 10-12 günlük bir süre içerisinde de elinize geliyor. Burada 14-25 Aralık demiş ama genelde en geç 2 hafta içerisinde elinizde oluyor. Amazon Almanya'dan almış olduğunuz ürünler. Ve ben burada dediğim gibi bu çadırı tercih ettim. Siz burada işte 500 TL'lik, 1000 TL'lik çadırları tercih ederek de bu listeyi biraz daha bütçesini aşağıya çekebilirsiniz. Dedikten sonra ben burada uyku tulumuna geçiyorum. Şimdi uyku tulumu da yine aslında çadırla benzer özellikler taşıyor. Çok fazla marka var. Bilinen en kaliteli markalardan bir tanesi Husky. Ben de onu kullanıyorum. Kanalda da videosu var hatta. Yaklaşık 4-5 sene önce satın almıştım. 2018 yılı olması gerekiyor. O zaman 600 liraya almıştım. Şu an 4000 lira. Aynı uyku tulumu. Yani çadırda olduğu gibi işte benim az önce göstermiş olduğum çadır 3200 TL sobalı çadır. 500 liraya, 600 liraya, 1000 liraya kadar da çadırlar bulabiliyorsunuz. Uyku tulumu da aynı şekilde. 200-300 TL'ye de uyku tulumları bulmak mümkün. Ama bunlar size ne kadar fayda sağlar? Burası tam bir muamma aslında. Ben o yüzden yine yapmış olduğum araştırmalar ve YouTube'da da incelemiş olduğum videolar sonucunda Sensation diye bir markanın -15 konfort uyku tulumunu burada seçmeyi uygun gördüm. Mumya tipi bir uyku tulumu. Yani bu konuda da yine işte kendi tulumumu tanıtırken fikrimi söylemiştim. Yorgan tipi, onun farklı bir ismi var mıydı şu an hatırlayamadım ama yorgan tipi yani dümdüz tulumlar mevcut. Bir de mumya tipi olarak nitelendirdiğimiz tulumlar mevcut. Mumya tipinin avantajı şu: bütün vücudunuzu sardığı için sıcaklık kaybını minimuma indiriyor ve bu da bize aslında biraz daha konfor alanı oluyor. Yani bu ürünün resimlerine bakalım şöyle bir. Yeşil, işte klasik mumya tipi uyku tulumu. 49 tane değerlendirmesi var. 4.6 puanı var. Bence öncelikle bu değerlendirmelere bir bakalım. Yani ben daha önce incelediğimde karşıma çıkan şuydu. Oldukça kaliteli, beklentilerin üzerinde karşımıza çıktığını söylemiş satın alan kullanıcılar. Burada -15 yazıyor gördüğünüz gibi ürünün adında. Şuradan incelediğimizde bu ürünün konfort yani ideal sıcaklığı -5 derece. -15 derece ise bunun ekstrem sıcaklıklardaki dayanımını söylüyor aslında. Çok böyle inanmamak gerekiyor ama -5 böyle -10 derece gibi sıcaklıklarda bir noktada işte kaliteli bir metle birlikte işimizi görebilecek bir uyku tulumu diyebilirim. 220 santimlik uzunluğu var. 80 santimlik de bir genişliği bulunmakta bu uyku tulumunun. Ve ben burada 805 TL'lik fiyatıyla bu uyku tulumunu almayı tercih ettim diyebilirim bu listeye. Burada da 20 TL'lik bir hepsi para kazandırıyor size. Yani bunun fiyatı aslında 785 TL'ye geliyor. Bir de mağazadaki indirimler kısmı var. 100 TL'de oradan bir indirim sağlıyor. Yani bu ürün aslında size 685 TL'ye gelmiş olacak. Bence oldukça iyi bir fiyata denk geliyor diyebilirim. Üçüncü ürünümüz yine olmazsa olmazlarımızdan mat. Mat için de çok fazla araştırma yaptım bu videoyu çekmeden önce. İşte farklı siteleri de inceledim. Şu an için en uygun fiyat Decathlon'da karşıma çıktı. Bu ürün, bu kamp meti M200 modeli Decathlon'un ve 1 santimlik bir yüksekliği var. 1 santim çapında bir kamp meti. Aslında ideal olarak bizim de nitelendirdiğimiz ideal boyutlar bu şekilde. Elbette 2 santim gibi versiyonları var. Ara versiyonlar da var elbette. Ama onlar biraz daha pahalı oluyor. Ben kendi kullandığımda bir ürün aynı zamanda M200 modeli. Yani oldukça da memnunum. Bu fiyatlara alınabilecek en iyi ürünlerden bir tanesi.
O yüzden mat tarafında da lafı fazla uzatmadan 200 TL ile Decathlon'un M200 model kamp matine yer vermeyi uygun gördüm. Şimdi bunlar bizim ana kamp malzemelerimizdi. Çadır, uyku tulumu ve mat. Şimdi buradan sonrakiler yine ana malzemelerimiz ama burada farklı yöntemlere de gidebilirsiniz. Nasıl mı? Yemek seti tarafında ben yine yaptığım araştırmalarda en uygun fiyatın ve en kaliteli değerlendirmelerin olduğu Decathlon'un MH100 modelini seçtim. 2 kişilik bir ürün. İçerisinde bir adet paslanmaz çelik tava bulunuyor. Tavanın kapağı da bulunuyor. Aynı zamanda da 2 adet çatal, 2 adet kaşık ve 2 adet bıçakla birlikte karşımıza çıkıyor. 2 adet de derin bir tabağı mevcut. Diğer sitelerden de dediğim gibi bir inceleme gerçekleştirdim. Yani ideal anlamda sadece bununla karşılaştım. Özellikle bu fiyatlara. 450 TL gibi bir fiyatı var. Biraz önce söylemiş olduğum farklı yöntemler tercih edebilirsiniz konusuna gelecek olursak da yani burada şöyle yapabilirsiniz. İşte mahallenizde bulunan bir züccaciyeden gider işte hem odun ateşinde hem normal ocakta kullanabileceğiniz bir tencere alabilirsiniz. Paslanmaz çelik. Bu bir yöntem olabilir. Daha uygun fiyata denk gelebilir elbette. İkinci yöntemde ya yine aslında aynı kapıya çıkıyor. Ben yaklaşık herhalde o zaman yine 2017 yıllarıydı. 10 lira gibi bir fiyata normal saplı bu sos tencerelerinden almıştım bir adet. Biraz geniş bir modeldi. Yaklaşık 1 litrelik bir modeldi. İşte onun sapını kesip normal bir askı, çelikten bir askı yapmıştım ona. Onu kullandım. Hala duruyor bu arada. Öyle de bir yöntem tercih edebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama ben hani almışken işte çok az yer kaplayan, iç içe geçebilen bu ürünü açıkçası tercih ederim bu listede. Ve bu ürünün fiyatı, 2 kişilik bu ürünün fiyatı da 450 TL. Beşinci ürünümüze geçtiğimizde ise yine olmazsa olmaz malzemelerimizden bir tanesi kamp çaçağı. Burada da farklı seçenekleriniz mevcut. Ben yine araştırmalardan yola çıkarak yaptığım araştırmalardan elbette işte farklı e-ticaret sitelerinde farklı fiyatlarda işte el yapımı olduğunu öne süren ürünlerle karşılaşabilirsiniz. Belki daha uygun fiyata bile denk geliyor olabilir. Ama ne kadar kaliteli? Buna bir bakmak gerekiyor. Sizi yarı yolda bırakır mı gibi bir soruyu akıllara getiriyor. Ben o yüzden burada yine Decathlon'dan ilerledim. Decathlon'un Solognac avcı bıçağı, katlanabilir avcı bıçağı ürünü var. Yani kalitesi belli işte Decathlon ürünlerinin. Yani biraz daha böyle ortalama ürünler ve hani en azından aklınız kalmayacak işte benim bıçağım kırılır mı, benim bıçağım işimi görür mü kampta gibi soruları akıllara getirmeyecektir diye düşünüyorum. Yani ben dediğim gibi burada katlanabilen bu bıçağı tercih ettim. Eğer bütçeniz varsa normal bizim işte Bushcraft bıçakları da tercih edebilirsiniz. Biraz daha elbette onlar pahalı, 1000 liranın üzerine çıkıyor. Kaliteli bir şey istiyorsanız da 1500-2000 TL gibi bir fiyattan başlıyor. Onları tercih edebilirsiniz. Burada bir de şöyle bir şey var. Hatırlarsınız videonun başında opsiyonel kısmında kamp baltası vardı. Şimdi benim videolarımı izleyenler varsa aranızda onlar biliyordur. Ben balta kullanmıyorum. Benim büyük bir pala olarak nitelendirebilirsiniz. Ağır iş bıçağım var ve onunla odun kesiyorum. İşte bütün yakacak ihtiyacımı onunla kamplarda gerçekleştirebiliyorum. İşimi onunla görebiliyorum. İşte balta da almak istiyorsanız, işte bıçak da almak istiyorsanız ikisi bir arada olarak büyük bir pala edinip bütün işinizi bununla görebilirsiniz diye bir kendi adıma düşüncem de var. Böyle bir yola da gidebilirsiniz. O öyle bir durumda da yine işte 1500-2000 TL gibi bir fiyata kadar çıkarsanız öyle bir bıçağı elde edebilirsiniz. Ben burada 320 TL'lik fiyatıyla Solognak'ın, Decathlon'un alt markası olan Solognak'ın avcı bıçağı, katlanabilen avcı bıçağını tercih ettim. Altıncı ürünümüze baktığımızda ise yine bizim olmazsa olmazlarımızdan aydınlatma. Şimdi normal el feneri kullanabilirsiniz. Bu bir seçenek, işte onlar daha uzağa gösterebilir. Ama ben işte komple bir ürün istiyorum derseniz hiç düşünmeden Decathlon'un bu ürününü, pilli kafa lambasını tercih edebilirsiniz. İşte kafanıza taktığınızda çadırınızı kurabilirsiniz, yemeğinizi yapabilirsiniz. Yolda yürüme işini görebilirsiniz. Hem işte elleriniz boş kalmış oluyor hem de aklınız kalmayacak kaliteli bir ürüne sahip olmuş oluyorsunuz. 115 TL gibi bir fiyatı var. 30 lümende bir aydınlatmaya sahip. Çok kaliteli mi? Hayır. Kaliteli istiyorsanız şöyle hemen sizinle birlikte bakalım burada. Yani 1000 liraya var mesela 600 lümen. İşte 750 TL'ye var 250 lümenlik bir aydınlatmaya sahip. 470 TL'ye var 100 lümenlik bir aydınlatmaya sahip. Tamamen bütçe işi aslında. Ben biraz daha bütçe sınırlarında kalmak için 115 TL'lik olan bu ürünü burada tercih ettim. 7. ürünümüze geçtiğimizde ise bardak tercihi karşımıza çıkıyor. Ben burada çelik bardak kullanmaktan yanayım açıkçası. İşte plastik kullanabilirsiniz. Ne kadar sağlıklı olduğu tartışılır. Yoksa kullanabilirsiniz. Eğer varsa zaten bu bardak kısmını da buradan çıkarabilirsiniz. Ama buradaki çelik bardak ile birlikte bu bardak 0.4 litre hacme sahip. Decathlon'un MH150 modeli. Bunun avantajı şu: odun ateşinde kullanabilirsiniz ama ben yine orada da tercih etmemeniz konusunda bir fikir belirteyim. Belki odunun kenarında işte ateşin, düzeltiyorum, taşın üzerinde kullanabilirsiniz ısıtmak için. Ama işte gaz ocağında normal bizim işte kullandığımız tüplü ocaklarda bu ürünü tercih ederek hazır çorba yapabilirsiniz mesela. İşte yine işte noodle benzeri ürünleri bu bardak içerisinde pişirebilirsiniz. Böyle bir avantaj sağlıyor. Ben o yüzden bu ürünü burada tercih ettim. Buraya kadar geldiğimizde fener, bardak, bıçak, kamp mutfağı, işte tava tencere, kamp meti, uyku tulumu ve çadır bizim karşımıza çıkıyor.
Bunların fiyatını topladığımızda da 5230 TL yapıyor. Buradaki 7 malzeme 5230 TL gibi bir fiyata edinebiliyorsunuz. Videonun girişinde de söylediğim gibi buradaki en büyük kalem çadır. Çadırı buradan hani çıkardığınızda zaten 2030 TL yapıyor ve hani oldukça makul fiyatı bütün işinizi çözmüş oluyorsunuz. Çadırı da eklediğimizde 5200 TL gibi bir fiyat karşımıza çıkıyor. Şimdi burada farklı bilgiler de vereceğim sizlere ve bu fiyatı daha da aşağıya çekebilirsiniz. Bu bilgilere, işte kampanyalara girmeden önce bir de bizim burada görmüş olduğunuz opsiyonel olarak yazmış olduğum termos, balta ve testere konusu var. Termos bence gerekli bir ürün. Şöyle gerekli, işte kamp hazırlığınızı yaptınız, çantanızı hazırladınız ve yola çıkacaksınız. Şöyle evde hazırlamış olduğunuz sıcak suyunuzu termosunuza doldurabilirsiniz. Sonra da yola çıktığınızı varsayalım. Kamp alanına geldiniz, işte çadırınızı kurdunuz, metinizi açtınız, uyku tulumunuzu açtınız ve hazır. Hızlı bir şekilde işte çay, kahve gibi şeyler içmek istiyorsunuz. Bu noktada evden hazır olarak getirmiş olduğunuz termosunuzdaki sıcak suyu kullanarak hızlı bir şekilde o an ihtiyacınızı görebilirsiniz. Böyle bir avantaj sağlayabilir size. Yine su taşımak için, yanınızda su bulundurmak için içme suyu bu termosu kullanabilirsiniz. Böyle avantajlar olabilir. Ve ben gördüğümde bu Kasım fırsatlarında termoslarda ciddi kampanyalar mevcut. Buradaki 1.3 litrelik model 1291 TL gibi bir fiyata çıkıyor. Burada da yine 20 TL'lik bir hepsi para, hepsi burada hesabınıza yüklüyor. Diğer modellere baktığımızda da işte 2 litrelik modeli var. 2419 TL'ye geliyor. Yarım litrelik modeller ortalama 1000 TL civarında karşımıza çıkıyor. Eğer bütçeniz varsa ben bir adet termos edinmeniz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Balta tarafında ise şöyle bir şey var. Yani işte piyasadaki e-ticaret sitelerini araştırdığınızda işte 500, 600, 300 liraya balta bulabiliyorsunuz ama ne kadar sağlıklı? Ben de geçmişte kullanmış olan biri olarak tercih etmiyorum açıkçası. Eğer alacaksam da bir kamp baltası burada daha kaliteli, işte el yapımı olabilir. Tanıdığım bir ustadan el yapımı bir balta edinmeyi daha uygun görüyorum. O da bir bütçe meselesi olarak karşımıza çıkıyor. Testere de aynı şekilde normal küçük işte katlanabilen el testerelerini tercih edebilirsiniz. O da işinizi görür. Ya da işte piyasada böyle 800-900 liraya İsveç testereleri var. Yine onlar da ayrılabiliyor. Sonradan kendiniz birleştirebiliyorsunuz ve oldukça küçük boyutlara sahip çantanızda taşıyabileceğiniz bir ürün. O da 700-800 TL gibi bir fiyata denk geliyor diyebilirim. Şurası tamamen sizin bütçenize kalmış bir durum. Şimdi buraya 5230 TL gibi bir fiyat karşımıza çıkmıştı. Ben kampanyaları araştırdım. Bonusun, garanti bonusun Hepsi burada kampanyasında 30 Kasım 2023 tarihine kadar 3000 TL üzeri alışverişlerde, 3000 TL'den 10.000 TL'ye kadar olan alışverişlerde peşin fiyatını 3 taksit yapıyor. Bu sizin için güzel bir avantaj. Akses'e baktığımızda ise 10-30 Kasım 2023 tarihleri arasında Amazon'da peşin fiyatını 6 taksit imkanı sağlıyor. Yani bizim Amazon'dan almış olduğumuz bu ürünü işte 6 taksitle ayda 500 TL 500 TL peşin fiyatına ödeyebiliyorsunuz. Bence bu da bir avantaj sağlıyor. Çeşitli dönemlerde diğer işte hatta bakalım şöyle maksimumda var mı mesela? Evet, maksimumda da Amazon üzerinde yapılan alışverişlerde 9 taksit imkanı veriyormuş. Şu an göremedim. Yine işte maksimumda da hepsi burada 6 taksit fırsatı var. Kartınızın modeline göre belli harcama tutarlarında yine size çift paralar tanımlayabiliyor. Yani bu durumda da buradaki bizim 5230 TL'lik rakam genelde 5000 TL'nin altına düşüyor. Özellikle sepetteki indirimlerle birlikte. Ve tahminim en son yaptığım hesaplamada 4950 TL gibi bir rakama denk geliyordu. İşte bunun 3000 TL'si Amazon üzerinden, orayı 9 taksit yapabiliyorsunuz. Hepsi burada tarafında 3 taksit yaparak ayda işte 500 TL, 1000 TL gibi rakamlarla bu alışverişinizi tamamlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben kendi adıma güzel bir liste olduğunu düşünüyorum. Eğer ihtiyacınız varsa hiç vakit kaybetmeden bu ürünleri satın alabilirsiniz. Ben seçmiş olduğum bütün ürünlerin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi lütfen unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.